Konumuz hece sayısı. Şimdi etkinliğimizi yaparak cümledeki hece sayısını bulmayı öğrenelim. Aşağıdaki cümleleri okuyalım. Hecelere ayıralım. Hece sayısını yazalım. Cümlelerimiz verilmiş ve hece sayılarını bulacağız. Hece sayısını nasıl buluyoruz? Cümlemizdeki kelimeleri heceleyerek ya da içindeki ünlü harfleri sayarak hece sayısını bulabiliriz. Ünlü harflerimiz nelerdi? Önce onu yazalım. Ünlü harflerimiz A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. 8 tane ünlü harfimiz var. Ünlü harfleri sayarak cümlede kaç tane hece olduğunu bulabiliriz. Bakalım buradaki cümlemizde hece sayısı bulunmuş 9 hece. Evet, ünlü harflerimize bakalım 9 tane mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane ünlü harfimiz var. 9 hece. Heceleyerek de bulabiliyoruz. Ak, şam, sa, at, do, kuz, da, yat, tım. Her hecede bir tane ünlü harf olmak zorunda. Gördüğünüz gibi her hecede bir tane ünlü harf var ve 9 hecemiz var. Şimdi ikinci cümlemizi okuyalım ve heceleyerek okuyalım. A, çık, ta, sa, tı, lan, yi, ye, cek, le, ri, al, ma, ma, lı, yız. Kaç tane hecemiz var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 hecemiz var. 16 hece. Şimdi ünlü harfleri yazalım. Bir de ünlülerimizi sayalım. Bu cümlemizdeki ünlü harfleri üstlerine yazalım. A, I, A, A, I, A, I, E, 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 I, A, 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 I ve I. Sayalım şimdi kaç tane ünlü var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Gördüğünüz gibi 16 heceyi tekrar bulmuş olduk. Evet, sıradaki cümlemize bakalım. Islak zeminde koşarsak kayıp düşeriz. Şimdi hecelerini ayıralım. Is, lak, ze, min, de, Koşar, sak, ka, yıp, dü, şe, ris. Hecelerdeki ünlü harfleri altlarına yazalım. I, A, E, I, E, O, A, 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 I, Ü, E ve İ. Şimdi sayalım kaç hecemiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu cümlemiz 13 heceden oluşmakta. Evet, şimdi sıradaki cümlelerimizi ünlü harflerini ayırmadan heceleyerek sayalım ve etkinliklerimizi tamamlayalım. Yeşil ışığın yanmasını bekledim. Yeşil, ışığın yanmasını bekledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu cümlemiz 12 hece. Bahçede arkadaşımla top oynadım. Bah, çe, de, ar, ka, da, şım, la, top, oy, na, dım. Sayalım bakalım kaç hece? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu cümlemiz de 12 heceden oluşmakta. Evet, sıradaki cümlemiz oyun oynadıktan sonra yemeğini yedi. Hecelerini ayıralım. O, yun, oy, na, dık, tan, son, ra, ye, me, yi, ni, ye, ti. Sayalım hecelerini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bu cümlemiz 14 hece. Yeni elbisemi çok beğendim. Hecelerini ayıralım. Ye, ni, el, bi, se, mi, çok, be, yen, dim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu cümlemiz 10 hece.
Sabahleyin horoz sesiyle uyandım. Sa, bah, le, yin, ho, roz, se, si, le, u, yan, dım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 hece. Güvenli alanlarda oyun oynamalıyız. Gü, ven, li, a, lan, lar, da, o, yun, oy, na, ma, lı, yız. Sayalım hecelerimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bu cümlemiz 14 hece. Topladığım çiçekleri vazoya koydum. Top, la, dı, ım, çi, çek, le, ri, va, zo, ya koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu cümlemiz 13 hece. Meyve ve sebze oldukça faydalıdır. Bu sefer ünlü harflerini yazarak sayısını bulalım. Hece sayısını. E, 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 O, U, A, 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 I, I. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 hece. Evet, bu sefer de ünlü harflerin üzerini çizerek sayısını bulalım, hece sayısını. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En kolayı da bu şekilde bulmak. Bu da 10 heceli. Kardan adam bize el salladı. Bu soru size gelsin. Kardan adam bize el salladı. Kaç heceden oluşmakta? Yorumlara yazın. Bakalım kimler doğru cevabı verecek. Etkinliğimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.